Evet beyler, hoş geldiniz. Zedrey söyle. Ahmet ilk ben kırdım seni. 20. Kendimi kırdım. 22 kaybettin. Ondan sonra 500K Ahmet ilk ben. Kırdım. 22. Kendimi kırdım 16 kazandım. Yar gönder. 3M Zedrey. Zümrüt ilk ben demiş. Kırdım. 20. Kendimi kırdım. 21 kaybettin. 3M daha. Zümrüt ilk ben. Kırdım seni. 25. Kendimi kırdım. 20. Kazandım. 3M. Ahmet ilk ben dedi. Kırdım. 20. Kendimi kırdım. 23. Kaybettin. 3M daha gönderdin. Ahmet ilk ben. Kırdım seni. 18. Kendimi kırdım. 15. Kazandım.
3M daha gönderdi. Ahmet ilk ben. Kırdım seni. 27 maşallah. 3M daha gönderdin. Altın ilk ben. Kırdım seni. 16. Kendimi kırdım. 14 ne lan? Kazandım. 4M. Zümrüt ilk ben. Kırdım seni. 17. Kendimi kırdım. 15. Yok amına koyayım. Bu şans ne ya? Kapayacağım yayın amına. Bu ne? 5.5M kaldı. 4M. Bunu kazanmam lazım. Kırdım seni. 21. Kendimi kırdım. 24 sonunda. 4M. Demir ilk ben. Kırdım seni. 24. Kendimi kırdım. 21. 4M. Demir ilk ben. 19. 22 kaybettin. 4M daha gönderdin. Ahmet ilk ben. Kırdım seni. 19. Kendimi kırdım. 18. Ahmet ilk ben kırdım. 21. 23 kaybettin. Kem. Ahmet ilk ben. Kırdım seni. 19. Kendimi kırdım. 19. Beraber bende.
2M daha gönderdim. Ahmet ilk ben. Kırdım seni. 19. Kendimi kırdım. 20. Kaybettim. 5M. Ahmet ilk ben. Kırdım seni. 17. Kendimi kırdım. 16. Ha siktir. Gönderdim. Vallahi sen bu bal ne amına koyayım. Ahmet ilk ben. Kırdım. 21. Kendimi kırdım. 19. Bütün para gitti amına. 3'e 3.5 M. Oldu. 3M. 21. 24 kaybettin. 3M. Ümit ben kırdım seni. 20. Kendimi kırdım. 18. 3M. Ahmet ilk ben. Kırdım. 24. Ah, battık ama. Son 450K oynayacak varsa göndersin. Son 450K kaldı amına koyayım. Evet böyle.
Neyse yayını kapattım, hadi bay bay.